Claro que eso es, <laughs> eso estaría interesante porque Fatih Terim está, está un gran jugador con mucha experiencia, ha logrado mucho suceso no solo en Turquía, pero también ha ganado la Copa con el Galatasaray, ¿no?
Evet, ilginç bir birliktelik olabilir Fatih Terim ve e, Çek, Çek milli takımı. Ve tabii ki de Fatih Terim çok iyi bir hoca. Aynı zamanda sadece Türkiye'de değil, uluslararası başarılar da var. Galatasaray'la beraber iki bin senesinde UEFA Kupası'nı kazandı. Milli takımda e, birkaç kere milli takım hocası oldu.
Sí, si no, el año dos mil, ¿no?
Çok büyük bir tecrübeden bahsediyoruz burada.
Sí.
Fakat e, aynı zamanda kolay da değil.
Ah, es decir que también estaba en la selección Turquía, tiene mucho, mucha experiencia.
Çünkü dışarıdan gelen insanlar için öncelikle oradaki e, insan, e, olaylar nasıl işliyor, kültür, insanların mentalitesi, bunları öğrenmen, öğre-, öğrenme, öğrenmesi gerekir.
Ah, y la verdad que, pero también no es fácil, claro, porque tú vienes de fuera, tienes que conocer bien eh, la mentalidad, la cultura.
Ve bu da birazcık e, zaman alabilir. Ben mesela buraya ilk geldiğimde ilk başta birazcık zorlandım.
Es como yo, por ejemplo, cuando llego eh, en Turquía, necesito también poquito tiempo a entender la cultura, la mentalidad de la gente, cómo todas las cosas eh, andan, ¿sí?
Çünkü buradaki kültürü, buradaki mentaliteyi tanımam gerekti. Burada işler nasıl işliyor, gidiyor, onları öğrenmem gerekti. Ve o yüzden çok kolay değil. Ve sanıyorsam e, Nedved ve Fatih Terim Suudi Arabistan'da beraber çalışmışlardı.
Y, pero pienso que, por ejemplo, Pavel Nedvěd ha trabajado con eh, Fatih Terim ahí en, eh, en Arabia, ¿no?
Fatih Terim'in hoca olduğu takımda e, Nedved e, sportif direktördü.
En Saudi Arabia como director deportivo.
O yüzden e, burada tanışmaları da önemli.
Pavel Nedvěd en Fatih estaba entrenador.
Belki e, beraber bir şey yapabilirler. Bu konuda bilgim yok.
Y es decir que se, cono- se conocen ya, ¿no?
En, en azından birbirlerini tanıyorlar. Sıfırdan doğmayacak bir ilişki bu.
Es decir que la verdad que tienen un paso por delante, que no empiezan de cero, pero ya saben eh, eh, qué pueden esperar de uno al otro y no es muy importante.
E, aynı zamanda e, şöyle bir soru işaretim de var. Çekya milli takımında hiç tarihinde yabancı hoca çalıştı mı? Bundan emin değilim. Ama dediğim gibi eğer bu birliktelik yaşanırsa çok ilginç e, bir senaryo görebiliriz.
Y la verdad que no me